Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni serisiyle hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar e, diğer e, diğer videomda, önceki videomda Kafa Topu iki çekmişliğini çekmiştik. Hatırlar hatırlamışsınızdır. Şimdi de söz verdiğim gibi e, Minecraft çekiyorum. Artık sizlerle Minecraft e, Minecraft da çekeceğiz arkadaşlar. Hemen bir crafting table yapalım sizlerle birlikte. Hemen şöyle ağaçlarımızı kıralım. Kılıç yapalım, set yapalım. Evet. Hemen buradan yapalım crafting table. Biraz sopa yapalım, tamamdır. Şimdi birazcık daha kasacağız. Kılıç falan yapmamız için. Hatta biraz e, şey yiyecek almamız için biraz koyun öldürelim. <laughs> Birazcık vicdansızlık yapıyorum şu anda. Vicdansızlık. <laughs> Neyse. Hemen hemen yapalım. Böyle kasalım birazcık. Evet. Arkadaşlar bu arada Minecraft serileri gelmeye devam edecek. Bu Minecraft'la sizlerle birlikte ilk videom. Yani Minecraft'la ilk videom. Hemen şöyle tahta yapalım biraz. Kılıç yapabiliyor muyuz? Yok, kılıç yapamıyoruz daha. Kılıç neyle yapılıyordu hatırlasam. He. Burada normal ağaç bulabilir miyiz ki acaba? Bir saniye. <laughs> Orada yünümüzü burada unuttuk. He arkadaşlar, bir normal ağaç bulmamız lazım. Buralar biraz şey, hep şeyden ağaçlar. Bu, arka, bu arada arkadaşlar Minecraft serimiz devam edecek. Yani gelmeye devam edecek. Yani bu tek seferlik bir şey değil. Arkadaşlar ben burada hemen şey ağaçlık bölümü bulup geliyorum. Çünkü burada buraların her tarafı çünkü bu şuradaki ağaçlarla, başka bir tahtalarla yapılı. Hemen o ağaçlardan bulup geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, sonunda buldum. Size söylemiştim bulacağımı. Hemen buradan e, kasmaya başlayacağım. Kılıç yapacağım birazcık. Birazcık daha e, balta yapacağım daha çok kazmak için. Sonra küçük bir evle başlarız arkadaşlar. Büyüyeceğiz, büyüyeceğiz yavaş yavaş. Hemen alalım. Evet.
Şunları hemen ışıklarımızı yapalım. Kılıç niye olmuyor ya? Birden kılıç nerede? Kılıç niye olmuyor? Bu arada arkadaşlar kılıç olmuyor. Niye bilmiyorum ama. Kılıcın yapımını unuttuk. <laughs> Neyse birazcık daha kasalım biraz. Tahta kasalım. Arkadaşlar oğlum kılıç gelmiyor ya. Nasıl gelmez? Kılıç nasıl? He arkadaşlar ya doğru ya. Kılıç yapacağım. <laughs> Ee, hemen kazmamızı, küreğimizi, çapa çapa şimdilik gerek yok. Ee, hemen çabucak hızlı. Birazcık daha odun kazalım. Sonra yeraltı madenine gideceğiz. Tabi bulabilirsek. Evet. Aa, şu crafting table'ı unuttuk lan. Neredeydi bu arada? Crafting table neredeydi bu arada? <laughs> İşe gel. Crafting table nerede ya? Şimdi crafting table yok artık. Neyse bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Yeniden yaparız. Hemen hızlı. Şöyle gidelim bakalım. İlk önce küçük bir ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şurada. İnekten faydalanacağız. Evet, birazcık yiyeceğimiz olsun yani. Domuz. Domuzlara hayır diyoruz. Ay sen merak arkadaşlar bu arada bir dostumuz daha olacak. Yani kemik bulabilirsek tabii ki. Acaba vursam bir şey yapar mı acaba? Neyse vurmayayım ya, kalsın. Evet. Şimdi küçük bir ev yapacağım. Şöyle. Yok bir saniye.
Hemen kırk altı tane. Küçük bir evden başlayacağız arkadaşlar. Bu ev bir, e, bir iki bölümlüğüne bize yetecek. Yani o kadar da büyük ev yapmaya gerek yok. Sonra başka bir gün daha başka şeyler yaparız. Şimdilik küçük evde yaşayalım bakalım. Acaba açtı mı? Ya yok ya, gerek yok bence. Yetmiyor. Hemen inelim. Şöyle. Küçük bir evden başlayalım. Bu ev şimdilik arkadaşlar bize yetecek. Yani diğer bölümlerde ev çok güzel büyük bir ev yapacağım yani. Şimdi bu köylü gibi <laughs> evde tabii ki de yaşamayacağım. Hemen hızlı bir şekilde. Ee, şuraya bir kıralım. Dur bir saniye. Neyle kırılıyordu bu? Hızlı bir şekilde hemen kırıyorum arkadaşlar burayı. Şunları yapalım. Hı. Tamamdır. Kapı, kapı. Bu arada uzun uzun yapmışız biraz. Evet. Hemen şu uzun yerleri de kıralım. Evet. Hemen burayı da yaptık mıydı? Tamamdır. Evet. Kapısı. Kapısı buradan olsa iyi olur bence. Burada akşam mı oluyor? Galiba akşam oluyor. Yatak yapmam lazım ama. Yatağı nasıl yapacak? O biraz sıkıntı. Evet. Yatağı nasıl yapacağız bu arada? Evet. Şuralar şöyle. Arkadaşlar bu bölümlüğüne mecburen burada kalacağız. Diğer bölümlerde yeni güzel evimizi yapacağız. <laughs> Küçüklüğe bak. Neyse. Hemen buradan crafting'imizi alalım. Buradan e, yatak yatak yapabiliyor muyuz? Orada şöyle bakalım. Yün eksik. Evet. Hızlı bir şekilde yün bulmam lazım. Akşam oldu. Yün koyun yok. Evet, iskelet geldi. Gel buraya gel.
İskeletle savaşıyorum ya. Koyun yok abi. Ha, orada bir tane koyun var. Evet, senin yününü aldım. Bir tane, bir tane sadece bir tane koyun. Yok, koyun. Koyun yok arkadaşlar. Lan bir lan öldürecek. Evet arkadaşlar. Her şeyi gördüğünüz gibi. <laughs> Arkadaşlar oraya bulabilirsem bulacağım ama şu anda nerede olduğunu bilmiyorum yani. Nasıl ölebilirim? Arkadaşlar ben onu bulup geliyorum ya. Şu anda. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. on yirmi dakika oldu arayalı. Ve hiç şu anda bula bulama. Bak yine ölüyordum ya. Arkadaşlar on dakika falan oldu. Aramaya çalışıyorum ama hiçbir yerde yok. Gerçekten hiçbir yerde yok. Ve yeniden başlayacağız, evet. Neyse ya, bir sıkıntı yok zaten. Bir şeyler yoktu içinde. Geriden yaparız bir şeyler. Bu arada acilen koyun bulmam lazım. Yine akşam olacak çünkü. on yirmi dakikadır arıyorum evi. Hiçbir yerde yok. Hemen crafting table yapacağım. Hızlı. Evet. Biraz çubuk yapalım. Tamam. Crafting table bir tane yapacağım. Hemen abi. Ee, hemen kılıç yapalım. Balta yapalım. Bir tane kazma yapalım. Bunlar bize şimdilik yeter. Evet. Hemen. Birazcık daha odun kazacağım arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş arkadaşlar şu anda. Evimizi yapacağız. Videomu sonlandıracağım. Hemen. Hızlı bir şekilde. Diğer videomuz bu arada arkadaşlar yirmi otuz dakika olacak. Onda baya bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Evet, birazcık odun kasalım. Birazcık da şunlardan kasacağım. Koyun da bulmam lazım. Evet. Creeper var bu. Creeper var. Creeper. Bakayım. Evet. Az daha bir de ölüyorduk bu arada. <laughs> Neyse. Evet, bu kadar yeter. Şuradan da biraz kasacağım. Tahtalardan da birazcık alalım.
Evet. Hemen küçük bir evle başlayalım arkadaşlar bence. Sonra e, buradan sonlandıracağım. Hemen yapalım. Tamamdır. Şunlardan yapacağım. Evet. Küçük evle başlayacağım yani. Hemen. Bu arada oraya çubuk düştü, onu da alacağım. <laughs> Abicim. Heh. Hemen. Tamamdır. Hatta bak şurayı da kıralım. Diğer videomuz biraz aksiyonlu olacak arkadaşlar. O da Minecraft. Yani hem kafa topu atacağım sizlerle, hem de Minecraft atıyorum. Yani siz de bir kanalıma abone olmayı unutmayın yani. üç like gelirse bu videonun diğer e, serisi de gelir arkadaşlar. üç like atmayı unutmayın. Düşüp düşüp duruyorum bu arada. Şanssızlığıma bu benim. Evet, hemen buraya da. Hemen hızlı bir şekilde. Evet. Buna gerek yok bu arada. Bunu kıralım. Hemen bunu kıralım. Hı. Kapımız burada olsun bence. Evet. Crafting table'ımız. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kaç dakika olmuş? on dört dakika. Ee, videomu beğen, beğen, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye.